Nisan ayını da çok güzel tamamladı konut satışları.
Konut satışlarında artış yaşandı. Türkiye genelinde konut satış sayısı Nisan ayında geçen yılın aynı dönemine göre yüzde elli altı nokta altı arttı.
Nisan ayı konut satışları belli oldu. Toplamda yüz on sekiz bin üç yüz elli dokuz adet konut satışı yapıldı. En çok satış yapılan iller İstanbul, İzmir ve Ankara olurken en az satış yapılan iller ise Tunceli, Ardahan ve Bayburt oldu.
En çok konut gene olduğu gibi İstanbul'da on sekiz bin altı yüz kırk beş adet, ikinci sırada Ankara on bin sekiz yüz seksen dokuz adet, üçüncü sırada da İzmir takip ediyor. O da yedi bin on dört adet konut satışı Nisan ayında gerçekleşmiş oldu. En az konut satılan, e, illerimizde gene her zaman olduğu gibi Ardahan'da otuz yedi, Tunceli'de yetmiş beş, Bayburt'ta da seksen sekiz oldu.
İpotekli satışlarda da dikkat çekici bir artış yaşandı. Ayrıca Nisan ayında en çok ikinci el konutlar satıldı.
yüzde yüz kırk yedi oranında bir yükseliş gözüküyor. İpotekli satışlar da Nisan ayında on yedi bin dört yüz altmış beş adet gerçekleşti. Nisan ayında en çok yine ikinci el konut satıldı.
Yabancılara yapılan konut satışlarında da yükseliş kaydedildi. Nisan ayında yabancılara toplam bin dört yüz kırk konut satıldı.
Yabancı satışları çok kötü gidiyordu. Nisan ayında biraz daha yükselişini gördük. yüzde on üç nokta iki bir artış var.
En çok konut alanlar Rusya vatandaşları oldu. Rusya'yı sırasıyla İran ve Ukrayna vatandaşları izledi. Öte yandan iki bin yirmi dört yılında en çok konut alanlarsa kadınlar oldu.
Bayanlar iki bin yirmi dört yılında beş yüz bin konut alarak Cumhuriyet tarihi rekoru kırmıştı. Nisan ayında da bayanların çok konut aldığı gözlemlendi. Yani bu senede iki bin yirmi dördün üstünde çıkacak bir rakam olacaktır.